Şimdi bu
Saksıdaki her şey kurumuştu zaten. Hepsi kurumuştu.
Ben yoktum kaç gün suya vardı.
Dedim atma Seycan kızar ama.
Zeycan abla saksıların yokluğunu görür görmez.
Ama orada bir tane çiçek vardı, o çok güzeldi. Niye attın onu?
Hele diyor iyice bakın diyor.
Zeycan abla oradaki yapma çiçekli, gözünü seveyim, bahçede her yer canlı çiçek. Ne yapacaksın yapma çiçeği?
Ama o da güzeldi dedi. Orada boş kaldık. Ben de
<laughs> Zeycan abla diyor ki bütün saksıları atmış. Hiç mi ayırmadın?
Sen dantel getir canım ablalara vallahi.
Dantel.
Bir de yemin ediyor.
Yok yok olmaz.
Var ekmek
İki tane saksı ayırdım, Şükran ablanın bahçesine koydum. İki tane mor vardı ya şurada. Onları ayırdım.
Ha, o çok güzel. Ona maydanoz çekerim bir de.
Şey, çiçekleri ektim ama saksıları Şükran ablanın balkonuna koydum.
Kadir bakıyor diyor ki hele bakın diyor hepsini mi atmış?
Aman diyorum hiç yok diyorum hepsini. Yok, güzeller var ya.
Büyük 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 büyükler vardı.
Ama büyükler çok güzeldi. Niye attın?
Kağıtçı çok dua etti ama dedim ki Zeycan ablanın ruhuna dua et dedim. O hep senin adına verdim kağıt toplayan adama.
Ölmeyen karıya Niye canım sağlar rahmet istemiyor?
Abi dedi Allah razı olsun. Olsun.
Ama çok güzeldi ya.
Senin yaptığın bizim her
Naide Hanım iki oda temizlemiş. 2 günde perte çıkmış.
Üç oda.
Yorulmuyorsun. Biz bir günde bütün dubleks evi temizliyoruz.
Yoruldum. 2 sene daha temizlik yapmayı düşünüyorum.
Temizlediği bir oda da 5 metrekare.
Evet aynen.
İnanır mısın? Bir baza çekti.
Ama komple yani, komple yaptım.
O kadar dağılmış Komple derken ne yapıyorsunuz mesela?
Peki ne kadar sürede bu evin içine sıçtınız da şimdi temizlemesi bu kadar uzun sürüyor?
Bayağı oldu evet. Yani genel olarak yapıyorduk ama detaylı yapmıyorduk.
Ne diyor? <laughs> Canım ay.
Sen temiz evi temizleyip duruyorsun. Üç çocuk var bizde.
İşte öyle o hale gelmesin diye uğraşıyoruz. Gamze
Dolapların içi kim bilir nasıl.
Hayır, dolapları çok güzeldi.
bizim evimiz cincik gibi, daha dün mutfak dolaplarımızı temizledik.
Çok mu güzeldi?
Evet. Güzeldi güzeldi.
Mutfağı boşalttın mı, mutfağı temizledin?
Oraya daha gelmedi dur.
Daha oraya sıra gelmedi ki. Daha salon almış kalkmış kaçıyor.
Rahşan Ecevit mezardan çıkacak da bu işler de bitecek.
Salon kalkmış kaçıyor.
Bak en zıtlandığım işte o, biliyor musun?
Salona daha giremedim.
Her gün bir oda temizleyince bütün ev dağ. Mesela ben o çocukları o salonda yatırırım, o odaya sokmam.
Öyle yaptım zaten.
Ana gibi ana çocukları koltuğa yatırmış.
Hangi odayı temizlediysem oranın kapısını kilitledim, sokmadım.
Vicdansız.
Kadar.
Kimse oturmasın.
Eve girince.
Çekmiş ki kimse oturmasın.
Şey koli bandıyla bantladım.
O sabah da şey Hacı teyze geldi eve.
Hacı teyze de çarşafıyla koltuğa bir oturdu, bantları. Ulan dedi burada. <laughs> Dedim Hacı teyze orası mayınlı bölge. Peki siz bunlara oturmuşsunuz.
Yok kim izin verir?
O koltuğun yastıkları çok çabuk sönüyordu. Ben de onları balkonda oklavayla çırpıyordum, şişiriyordu.
Tık tık. Ay ben yaptıklarım da var.
Ondan sonra annem de inadına yapar gibi işten eve gelince salona değil o koltukların üstüne oturuyordu, sönüyorlar.
Ne yapsın kadın?
Ben de en son koli bandı çektim hepsini. Yasak. Sadece bakıp geçiyorduk. Hacı teyze de ne bilsin bantı görmedi kadın. Çarşafıyla bir otur.
Olay yere ha?
Olay yeri inceleme.
Peti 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 böl, önce ikiye, sonra dörde böl.
Evet, bugünü de bitirdik şükürler olsun. Yedik içtik, Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın diyerekten çıktık gidiyoruz. Oh, şimdi eve gidiyorum. Ondan sonra bir üstüm başımı bir değiştireyim, bir kendime geleyim. Az önce Gamze ile konuştum. Bugün annemin birkaç misafiri vardı, böyle bize çeyizlik yapan bir iki abla vardı. Onları çaya davet etmiş. Karım da patates salatasıyla mantı bir şeyler yaptım dedim. Gidip onlarla bir bardak çay içeceğim. Oh, Allah sen bilirsin. Bugünlük yani plan olarak sorarsanız çok öyle bir aman aman işim yok. Genel rutin. Allah ne verdiyse. Bu havalara bayılıyorum. Niye diyeceksiniz? Hem böyle hafif efil efil esiyor, hem de bir yandan güneşli. Böyle havalarda Maltepe'miz daha da bir güzel oluyor. Daha da böyle bir Maltepe'ye çıkıp gezesim geliyor. Trilay lay lim, trilay lay lom, trilay lay li, trilay lay li, trilay lay la. Çantamda da sanki dersin ki Cuma günü İstiklal Marşı'nı okumuşum da eve dönüyorum. Eve ne zaman gireceğim acaba da oturup dinleneceğim. Daha üstümü bile çıkartamadım. Çayımda şekersin, arabama tekersin. Benle uğraşma, bu hayatta çok çekersin. Hayırlı cumalar. Şimdi ben böyle arada oturuyorum. Mesela özellikle arabada yolculuk yaparken böyle uzaklara dalıyorum ama muhakkak müzik dinlemem lazım. Kulağıma taktıktan sonra ilham perileri bana geliyor. Ondan sonra işte böyle arada mani yazıyorum. Bazen tekerleme gibi birbirine özlü söz birleştiriyorum. Ve onlar o kadar kısa sürede kafama gelip kısa sürede gidiyor ki hemen unutmamak için ya telefonumun not bölümüne yazıyorum. Ya da bazen yanımda küçük bir defter varsa hemen not ediyorum. Mesela evde yatak odası çekmecesinde bir defterim var. Bazen böyle aklıma geleni hemen oraya not ediyorum ki unutmayayım diye. Belki ilerleyen günlerde onları böyle dizelerim bir şekilde. O yüzden yani sözlerimin çoğunu kendim oturup yazıyorum, birleştiriyorum. Rahmetli annem bana diyordu ki bunları sen bir kitaptan bakıyorsun yoksa kendin uyduruyorsun. Uydurma sanatım çok yüksek. Yani her konuda uydurabilirim. <laughs> Her konuda birbirine birleştirebilirim.
Bağlayabilirim ama bunları genelde böyle <clears throat> şarkı dinlerken yapıyorum. Bazen de mesela oturduğum yerde hemen tirili tirili. Mesela şu an az önce söylediğim o cuma sözünü şurada 5 dakikada oturduğum yerde çay içerken. Şimdi buradan hazır elime telefon geçmişken buranın da ışığını çok sevdim bu arada. Bazılarınıza sitemde bulunacağım. Niye diyeceksiniz? Bak geziyorlar, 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 tozuyorlar. Instagram'a girmiyorlar. Neyse hikayeye bakmıyorlar. Ben o arada dünyanın temizliğini yapmışım, işini gücünü yapmışım, paylaşım yapmışım neyse. Sonra üstüne 2 gün geçmiş Instagram'a giriyor. O günde tabii ki doğal bir şekilde bir işim yoksa bir şey paylaşmıyorum. Hani çünkü ben biliyorsunuz sadece paylaşım yapmak için paylaşım yapmıyorum. Günlük hayatımı paylaşıyorum. Yeterince renkli zaten. Ondan sonra hanımefendi kalkıp bana diyor ki Kadir Bey siz bir şey paylaşmıyorsunuz. Siz bir şey paylaşmıyorsunuz. Kız 2 gün önce dünyayı yardırmışım, dip köşe dökmüşüm, yumuş yıkamışım ya da farklı kaoslar olmuş ailede. Sen bunları kaçırmışsan suç benim mi bacım? Sonra 2 gün sonra geliyoruz yine buralarda hiçbir şey yok. Yani ben sadece burayı doldurmak için bir şeyler çıkartmıyorum. Bir şey çıkarsa burada paylaşıyorum. O yüzden lütfen ya sıkı takip edin ya da arada gelip bana sitem etmeyin. Kurban olduklarım. Hepinize tekrardan hayırlı cumalar efendim. Evet. Cuma çıkışı biliyorsunuz ki en mutlu olduğum şeylerden bir tanesi. Şimdi de o mutluluğu yaşıyorum. Şükürler olsun ki güzel bir haftayı sağlıklı saatte kapattık, bitirdik. Allah herkese hayırlı hafta sonları versin inşallah. Planları olan varsa planlarını yapsınlar. Bugün benim büyük cuma temizliğim çok büyük değil. Çünkü hafta içi bazı yerleri zaten halletmiştik. O yüzden bir de tadilat olacak diye çok şey yapmadım ama tabii ki yine el atacağım yerler vardır. Orası ayrı. Yani onun bilgisini vereyim. Oh, ondan sonra yarın bizim günümüz var karşıda. Ailecek güne gideceğiz. Ondan sonra yarın planımız o. Pazar günü evdeyiz ama evde bazı planlarım var. Şimdi eve gidiyorum. Annemle Gamze kuaföre gitmişler. Onlar evde yoklar. Gideyim beyazları yıkamam lazım. Onları güzel bir suya basayım. Kirini bir akıttıralım şöyle lökür lökür. Ondan sonra bir merdaneli açalım değil mi? Şaldır şıldır haldır huldır. Bak şimdi siz benim günahımı alırsınız ama bak ben size söyleyeyim de sonra inkar edenler olmasın. Bugün ben cuma temizliği yapmayacağım. Çünkü ev gerçekten temiz. Yani sadece çamaşır yıkayacağım. Belki bir süpürürüm. Silme okey. Süpürdün mü? Tamam. Bir silerim yani dedim. Büyük bir temizlik yoktu. Dedim ki Gamze'ye seni dedim Kadıköy'e götüreyim dedim. Ondan sonra hem yemek yiyelim hem de dedim gezeriz biraz dedim. Neyse.
Evet dedi.
Gamze ne yaptı? Annemi aradı. Dedi ki anne dedi Kadir bizi yemeğe götürecekmiş. Hadi gidelim dedi. İkisi kuaförden geldiler. Yemek yapmamışlar ikisi de. Dedi ki annem yemekle uğraşacak dedi. Uğraşmasın o da gelsin biz de yiyelim. Şimdi ma aile yemeğe gidiyoruz. Kadıköy'e gitmiyoruz tabii ki. Dedim ki hepimizi ben Kadıköy'e niye götüreyim? Ben de baş başa gidip gezeriz diye Kadıköy dedim. O kaynanasına iyi gelin rolü yapacak diye onu da çağırdı şimdi.
Ya uydurma ya.
Üstüne şimdi Kerem de geldi işte. Hep birlikte mahalle akşam yemeğine gidiyoruz. Ne kadar romantik. Ne kadar romantik. Ama bizimki iyi gelin. Hele kesin rolleri kesin.
Ya iyi gelinlik alakası yok.
Ha, dönüşte çamaşır